Evet. Sekizincisi ve sonuncusu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya olan zühdü. Yani dünyaya değer vermemesi. Zühd hayatı ne demek? Zühd, dünyaya değer vermemek. Yoksa her şeyden ele tek çekip de efendim yaşantıdan uzak durmak değil. Dünyaya değer vermemek. Dünyaya hak ettiği değeri vermek. Yani dünyalık peşinde koşmamak. Aleyhissalatü vesselam devlet başkanıydı. Dünya işlerini idare ediyordu. Peygamberdi hakeza, değil mi? Yani dünya işlerini idare ediyordu. Ama zühd hayatı yaşıyordu. Bunu da yine Ömer radıyallahu anh, hani olay oluyor ya Ayşe validemiz ve Hafsa radıyallahu anhuma arasında işte böyle geçen hafta anlattım. Bu hadiseler gerçekleşince işte bir ay onlardan uzak durunca Ömer radıyallahu anh izin istiyor. Üç sefer istiyor. Üçüncüsünde kendisine veriliyor. Odasına giriyor. Odasında özel bir bölüm var. Hızane diye. Orada aleyhissalatü vesselam yanına varıyor. Şöyle bir bakıyor etrafa. Subhanallah. Bir sağ, yani bir avuç kadar şöyle bir arpa, biraz yaprak, bir takım böyle ağaçların yaprağı. Ondan sonra asılı bir tane şey böyle deriden bir şey. Başka hiçbir şey yok. Aleyhissalatü vesselam'ın böyle izarı açılıyor. Üzerinde başka bir şey yok. Hasırın üzerine yatmış. Allahu Ekber. Hasırın izi çıkmış. Ve başlıyor ağlamaya. Hüngür hüngür. Ne, niye ağlıyorsun diyor Aleyhisselatü Vesselam. Neden ağlıyorsun diyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü. İşte diyor bu hasır senin üzerinde iz yapmış. Senin o, şu da senin odandır. Gördüğüm şeyler şunlardır. Oysa ki diyor Kisra ve Kayser, yani Romalılar ve Persliler nehirler içerisindeyken, onlar diyor nimetler içerisindeyken, ürünler içerisindeyken sen bu haldesin. Sen Allah'ın en sevgilisisin. Ve bu haldesin. O yüzden ağlıyorum deyince Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ey Ömer, dünyanın onların olmasını, ahiretin bizim olmasını istemez misin diyor. Ömer radıyallahu anh bela diyor. Ne demek? Tabii ki isterim diyor ve teskin oluyor. İşte Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı böyleydi. Bir hadiste